Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam'e full sürüm yapmayı öğreteceğim. Çok basit arkadaşlar, herkes yapabilir bunu. Öncelikle Bandicam ve keymaker. Gördüğünüz gibi Bandicam'in yanında kayıtsız bende yazmıyor ama sizde yazar. Çünkü benimki full sürüm. Gördüğünüz gibi işte bunu işte full sürüm yapmayı göstereceğim bu videoda. Yani Bandicam'ı. Öncelikle keymaker diye bir uygulama var. Bu Bandicam'ı full sürüm yapmayı işe yarıyor. Öncelikle şunu bir aç diyelim. Çalıştır diyelim. Sonra e-mail diyor. Ama burada bir hata verdi. Bandicam full but admin right needed diyor. Bu demek de Bandicam bulunmadı. Lütfen yönetici olarak çalıştırın gibi bir şey. Tamam. Biz de Keymaker'ı yönetici olarak çalıştıralım. Register bir şey bir şey bir şey. Buraya sizin hotmailiniz nokta hotmail.com sallayabilirsiniz ya da sallamayabilirsiniz. Bu size kalmış. Sonra register diyorsunuz. Ve Bandicam'iniz full sürüm oluyor arkadaşlar. Ben de diyeyim. Bandicam registered bir şey bir şey bir şey. Tabii Bandicam'i kapatmadığım için hala böyle isim @hotmail.com diye gözüküyor. Bu videoda işte dediğim gibi Bandicam'i full sürüm yapmayı öğrettim. Yani yapabildiyseniz, yapamadıysanız da yapamayanlar için tekrar bir video atarım. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.